Vallahi bilmiyorum. Gürkan, bir İzmitli'ye nereden tanırsın? No, ne oluyor lan ne öyle bir şey lafları var ya, ondan galiba.
Sen İzmitli değilsin değil mi?
Yok, ben Adanalıyım.
Bir İzmitli'yi ilk nereden tanırım? Abi muhtemelen yürüyüşünden.
<laughs> Nasıl bir yürüyüşleri var?
Abi böyle şey mekan komple onlarınmış gibi böyle bir şey yürüyüşleri var ya.
<laughs> Direkt belli oluyor değil mi?
Aynen, direkt çok belli ediyorlar kendilerini abi. Bak mesela şunlar. <laughs>
<laughs> Abi İzmitli misiniz?
Evet, kurtarmadı.
Değilsiniz değil mi? Bak bilemedim. <laughs>
Kurtarmadı.
Yürüyüşünden abi, konuşmasından, az yapma oğlum.
Yürüyüşünden. <laughs> Tamam eyvallah.
Var. İzmit sahildeyim ben. Ee, yazın buradayım. Yazın altı ay beni burada bulursunuz. yüzde yüz gelmeniz lazım, tanışmalıyız.
Yürüyüşünden.
<laughs> Böyle yürüyorlar değil mi?
Böyle.
<laughs> İki kişilik yürüyorlar. Peki teşekkür ederim.
İzmit insanını ilk tanıyacağın façası, konuşması, hal ve hareketlerinden tanırsın zaten.
Kendini belli ediyor değil mi?
Hani kendini otomatikman belli eder.
Yani Kocaeli spor forması falan giyiyorsa herhalde.
Kesin İzmitlidir.
<laughs> Yani yani İzmit kozmopolit bir yer olduğu için ya çok fazla İzmitli kimliği yok burada. Hani biraz da bir Yozgat, Erzurum falan değil. Çok anlarsınız belki bozulmamıştır ama burası göç alan bir yer olduğu için.
Evet. Tam ortada bir yer olduğu için.
Tabii aynen karışık mix olduğu için çok fazla İzmitlidir değildir diyemezsiniz pek. Ha buranın yerlisi biraz kendini belli eder mi? Özellikle Kandıra. Onlar yine böyle <laughs> belli edebiliyor kendini.
Daha heyecanlılar onlar.
Kesinlikle.
Karşıdan biri geliyor, ben senin yürüyüşünden İzmitli olduğunu anladım. <laughs> Sen nasıl anlarsın?
Aa, benim İzmitli olduğumu anlayamazsın. Ben Karadenizliyim o yüzden. <laughs> Yanlış biliyorum.
Kandırıldık. <laughs>
Yok, İzmit'te yaşıyorum yirmi beş yıldır da.
Peki sen nasıl anlarsın bir insanın İzmitli olduğunu?
Yürüyüşünden, konuşmasından.
Az çok anlaşılıyor.
Yani.
Yani. Yani inceden kesiyorsun yani bizi.
Tam İzmitli var ya. <laughs> Peki bir İzmitliyi nereden tanırsınız?
Konuşmasından. Konuşmasından.
Seninki belli oluyor zaten.
Yani.
<laughs> Peki senin?
İnceden kesiyor.
Oturuşundan ya. otuz olan böyle İzmit'te olduğunu belli ediyorlar.
Nasıl bir oturuşları var?
Vallahi bilmiyorum.
Her türlü semt oturuşu var yani.
Çözmek lazım bak. Bak aa bak sen karşıya bak. Ha, hemen İzmit modu.